Son bir söyleyeceğim var mı?
Ben eskiden ölümden çok korkardım. Hatta derdim ki bu dünyada herkes ölse bir tek ben kalsam o yalnızlığa bile razıyım. Ama şimdi sadece Nazım'ın o şiiri var aklımda.
Öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı. 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için, yaşamak yani ağır bastığından. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın.